T V ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Kameraman arkadaşım Can Catger'le beraber Büyükşehir Belediyesi'nin meclis salonundayız. Az önce belediyenin Kasım ayının ilk meclis toplantısı sona erdi. Yanımda da Yeni Gün Gazetesi'nin köşe yazarı Sayın Zafer Çatel var. Sayın Çatel'le bugün meclis toplantısında konuşulanları kısa bir değerlendirme yapacağız. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza. İlk olarak gözlemlerinizi alayım. Nasıl gözlemlediniz meclis toplantısını?
Evet, uzun zamandan beri meclisleri takip eden birisi, bir gazeteci olarak şunu gördüm. Yılmaz Büyükerşen'in olmadığı, yönetmediği meclislerde genelde tartışmalar olmuyor. Aydın Ünlüce yönetiminde meclis otuz sekiz gündem maddesiyle toplandı ve gündem maddeleri özellikle e, e, ilçe belediye meclislerinde daha önce görüşülen bütçe görüşmeleri ve onaylanan, ilgili meclislerde onaylanan bütçe performans bütçelerinin büyükşehire gelmesi ve büyükşehirde e, tekrar bunların görüşülmesi işlemi yapılacak. Bu sırada otuz sekiz tane gündem maddesinin içerisinde önemli gördüğümüz konu başlıkları var. Gündeme geçmeden önce e, gündem dışı söz alan AK Parti grubundan Büyükşehir Meclis Üyesi ve Grup Başkan Vekili olan Murat Özcan önemli iki sorunu dile getirmişti. Onlara değinebiliriz. Genelde sakin bir meclis geçti, hızlandırılmış bir meclis geçti. Mecliste ilgili konular ilgili komisyonlara havale edildi ve böylelikle e, gündem sona erdi. Bir sonraki toplantı on altı Mayıs, e, pardon on altı Kasım Çarşamba günü ve öbürsü de yirmi bir Kasım günü toplanacak.
on altı Kasım.
Yoğun bütçeler olduğu için üçe bir ayda üç tane e, toplantı yapılacak. Bunu, bunun yanı sıra eski genel müdürlüğüne ait e, bu arıtma ile ilgili gündem maddeleri de oylandı. Bunun dışında da meclise, komisyonlara gitmeden sekiz tane gündem maddesi de tartışılarak konu başkanlığa yetki verilmesi hususta oy birliğiyle geçmiş oldu.
Sayın Büyükerşen'in olmamasından kaynaklı evet, diğer meclislere görece biraz daha sakin bir meclis oldu. Ben de şimdi yazdığım habere bakıyorum, notlarıma bakıyorum. Dediğiniz gibi bir trafik konusu gündeme geldi. Yunus Emre Caddesi'ndeki dubalar gündeme geldi.
Evet.
Aydın Ünlüce bugün meclisi yönetti ve Atatürk Lisesi'nin önündeki kavşağın, göbeğin biraz daha küçültülebileceğini ifade etti. Tabii çok detay vermedi. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle daha detaylı konuşulur bu konu ama o göbeğin küçültülmesi sizce trafiği rahatlatır mı?
Evet.
Çünkü Yunus Emre Caddesi sanırım araçların park etmesini yasaklanacakmış galiba.
Öyle bir e, düşünce arz ediliyor. Bunun açıklarken Murat Özcan özellikle şehir içerisindeki trafik e, sıkışıklığının nedenlerine de değindi. Bunu zaten kamuoyu bilmiyor. E, caddelerdeki yoğun sağlı sollu araçların trafik e, Te sıkışmaya neden oluyor park etmeleri ve böylelikle hareket halinde olan lastik tekerlekli araçlar e, seyri sefer ederlerken bir sıkışma meydana geliyor. Sorun aslında bir trafik sorunundan daha ziyade trafik kurallarına ve park e, parklara riayet edilmemelerinden kaynaklanıyor. O bölgelerdeki mağazalar olsun, alışveriş merkezleri olsun, insanlar geldikleri zaman araçlarını park etmek zorunda kalıyor. Hatta bazen çift parklar oluyor. Bu da oldukça e, Yunus Emre Caddesi'ndeki e, sıkışıklığa neden oluyor. Bir uçtan bir uca. Tabii burada özellikle belli saatlerde, pik saatlerde ana arterlerden bir tanesi Yunus Emre. Oradan sağa ve sola dönüşler var. Sağa dönüşlerde dediğiniz gibi e, tıp fakültesine giden ve otobüslerin e, orada yoğun bir şekilde e, park ettikleri, zaman zaman dinlenmeye alındıkları bir bölge. Buradaki sıkışıklığı herhalde önlemek için hem dönel kavşağı daraltarak e, işlemi hızlandırmak, trafik akışının seyrini hızlandırmak. Diğer taraftan da tıp fakültesine doğru, e, Atatürk Bulvarı'na doğru gidecek olan e, toplu araçları da bir ivme kazandırmak amacıyla düşünülmüş. Bunu da kısaca Aydın Ünlüce değindi. Bu çalışmalar e, Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından e, proje bazında devam ediliyor. Bu kısa bir palyatif tedbirler ama asıl olan e, toplu taşımalara öncelik veren bir ulaştırma sistemini geliştirmek. Bunlar da zaten detay olarak ulaştırma ana master planında var ama e, tabii yapıldığı yıllardaki nüfus hareketliliği ve araç sayısı her geçen gün günden güne artınca bu sorunlar bütün dünyada olduğu gibi bizde de bunların yansımaları var. Biz e, e, toplu ulaşımı kullanmamız gereken yerlerde bireysel e, araçlarımızı tercih ediyoruz ve içi bir veya iki kişiyle gidiyoruz. Bu da önemli bir sıkıntı. Bunun çaresi şu anda yok. Tek bir çaresi var. Toplu taşıma araçlarını elimizden geldiği kadar kullanmaya özen göstermek.
Tabii Zafer Bey, bugün mecliste Eskişehir'in sıcak suları, hamamları da gündeme geldi.
Evet.
Hatta bu konuda hem C H P'li hem de AK Partili meclis üyeleri aslında hemfikir de oldu. Hamam müzesi nasıl işletiliyor gibi bir soru geldi.
Evet, o soru.
Buna dair neler söylersiniz? Yani Eskişehir'in sıcak suları, hamamları sizce yeterince değerlendirilmiyor mu?
Evet. Ee, şimdi tabii bazı belediye meclis üyeleri Sayın Profesör Doktor Yılmaz hocamızın bin dokuz yüz doksan iki sempozyumunda söylediklerini bilmiyor olabilirler. Daha sonra defalarca yapılan panellerde, sempozyumlarda Anadolu Üniversitesi'nin rektörlüğü sırasında önemli görüşleri vardı. O görüşlerden en önemlisi de Eskişehir'in sıcak sular kaynaklarının e, hidroterapi merkezi yapılarak bunların kullanılmasını sağlamakta. Ama o günkü yerel esnaf ve odalar buna şiddetle karşı çıkmışlardı. Bunu sözleri de O zamanlar yakından takip ettiğimiz zaman e, bir kent sempozyumunun kitabında azıcık olsa da e, açılan hamam müzesinde detaylı bir biçimde kimlerin nasıl engellediğini ve projelerinin Afyon'daki bir işletmeci tarafından nasıl alındığını, o günkü Afyonkarahisar e, valisinin bu projelerini istediğini ve o günkü şartlarda bugün çok büyük firma olan turizm tesislerini kuran, adını da biliyorsun, reklam olmasın diye söylemiyorum. O tesisler bugün Afyon'u patlattı ve Afyon termal dinlenme tesislerinde çığır açtı.
Büyükerşen Hamam Müzesi'nin açılışında bundan bahsetmişti diye hatırlıyorum.
Evet, uz, uzun uzun bahsetti. Tabii biz daha detayı biliyoruz, hocamız da daha detayı biliyor. O zamanlar şöyleydi, ANAP iktidardaydı. Turgut Özal'ın Yılmaz Büyükerşen'den istediği bir proje vardı. O proje doğrultusunda çalışmalar başla, başlamıştı. O proje doğrultusunda yapılan bu çalışmalar gündeme geldi. Bunu e, hocamız belediyelere sundu, o günkü yönetimlere sundu. O yönetimlerde bin dokuz yüz seksen dokuzda e, rahmetli olan Selami Vardar vardı. Fakat o günkü ticaret odası ve diğer odalar bu e, projeye şiddetle karşı çıktılar. E, bu projeye karşı çıkanlardan bir tanesi o gün ANAP milletvekili olan ve sonradan da bakan olan, tabii Kaynaklar ve Enerji Bakanı olan Cemal Büyükbaş'tı. Onlar valilikte yapılan bir toplantıda balkona çıkıp da olmadık laflar söylemişlerdi. Sayın hocamızın da birazcık gönlü kırılmıştı ama uyanık Afyonlar bunu aldılar ve inanılmaz bir şekilde Afyon bugün termal merkezi haline geldiyse Yılmaz Büyükerşen'in öngörüsü, vizyonuyla olmuştur ve onlar da her zaman bunu söylerler. Onun için AK Partili e, meclis üyeleri bu geçmişteki Yılmaz Büyükerşen'in yapmış olduğu önemli proje çalışmalarını e, dikkatle okumalarını e, söyleyebilirim. Diğer taraftan da o zamanlar e, bu süreç içerisinde Anadolu Üniversitesi'nden bugün Çarşı Camisi'nin yanında yer alan ve bir kısmı vakıfları olan küçük küçük saatçilerin olduğu, işte ayakkabıcıların olduğu bölgede mülkiyeti Anadolu Üniversitesi'ne geçmiştir ve onlar şu anda eski tip hamamcılık işletme mantığıyla çalışmaktadır. Diğeri de vakıflara ait yeni hamam vardır. Maalesef o binada çok kötü bir şekilde hamam yolunu bölmüştür ve çok kötü bir durum arz ediyor. Maalesef biz de bu konuda e, ticaret odası başkanlarına ve Eskişehir sermayesine, Eskişehir burjuvasına e, çok büyük işler düşüyor. Yılmaz Büyükerşen'le birlikte Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Odunpazarı Belediyesi ve Tepebaşı ile birlikte büyük bir e, çalışma yapmaları lazım. Zaten e, Murat Özcan da geçmişi bilmediği için zannediyorum bu konuyu gündeme getirdi ama en az benim bildiğim yedi sekiz kere panel oldu bu konuda, e, sempozyumlar oldu ama biz sempozyumlarda panellerle sınırlı kalıyoruz. Hep lafta kalıyor işler.
Eskişehir'in biraz daha yol kat etmesi lazım bu konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi bugün aslında bir doğalgaz meselesi de gündeme geldi.
Evet.
Geçtiğimiz aylarda AK Parti Eskişehir Milletvekili Sayın Emine Nur Günay iki bin yirmi üçte Günyüzü ve Han'a doğalgaz geleceğini söylemişti.
Evet.
Çalışmaların hızla devam ettiğini ifade etmişti.
Evet.
Bugün de oy birliğiyle bir madde geçti. Esgaz'a yetki verildi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani bu doğalgazın gelmesiyle ilçelerde bir hareketlilik olur mu? Çünkü Eskişehir'in ilçelerinde çok ciddi bir nüfus azalması var. Bu doğalgazın gelmesi biraz o ilçe nüfusunu hareketlendirir mi sizce?
Doğru. Ya en azından doğalgaz bir nimet, e, yaşamımızı kolaylaştırıyor. E, doğalgazın e, oraya getirilmesi gerçekten fayda maliyet analizi açısından baktığımız zaman bu işin yürütücüsü olan Esgaz başta olmak üzere onlara pek fayda sağlamaz. Ekonomik olarak fayda sağlamaz ama çevreye yapacağı pozitif, olumlu etkiyle o yörelerde daha konforlu, gelecekteki özellikle Han artık bir turizm e, beldesi olma yönünde önemli projeler geliştiriyor. Orada e, oteller de yapılacak. Yapılan yeni Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu yeni yollarla birlikte oradaki tesisler gelişecek. Bence bu bölgelerdeki insanlarımız da konforlu yaşamayı hak ediyorlar diye düşünüyorum. Yani yapılan hizmetler kim yaparsa yapsın çok önemlidir. Fakat daha ilginç olanı e, kararda Büyükşehir Belediyesi'nin orada üst yapıda hiçbir şekilde, yani asfalt olsun, diğer e, işlemler olsun, ücret almayacağı çok önemli. Yani e, o önemli bir gelişme. Büyükşehir Belediyesi de kırsal alanda kalkınmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'ne gerçekten teşekkür etmek lazım.
Zafer Bey, çok teşekkür ederim. Bugün bize meclisteki gözlemlerinizi aktardınız. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, S T V izleyenleri, bugün Zafer Çatel'le beraber Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantısındaydık. Sayın Çatel bugün meclis gündemine dair gözlemlerini aktardı. Haftaya çarşamba tekrardan burada olacağız. İyi akşamlar.